Merhaba arkadaşlar. Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çekiliş yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde liflerim var. Çok güzel. Böyle bir tanesi de böyle. 3 tane lifim var. Bu 3 tane lifi hediye olarak göndermek istiyorum. Tek yapmanız gereken arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olup bu videonun altına katıldım yazmanız. Yorumlara katılan arkadaşları liste yapacağım. Kağıtlara yazacağım. O şekilde canlı yayında rastgeleye çekeceğim. Kime çıkıyorsa liflerimi kargolayıp göndereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu çekiliş 2 hafta sürecek. 2 hafta boyunca katılabilirsiniz. Canlı yayında açıklayacağım için saati ve günü belli değil ama 2 hafta sonra açıklayacağım. O yüzden kanalıma abone olduktan sonra bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz takipte olursunuz. Canlı yayın açtığım zaman sizlere bildirim gidecektir. Evet arkadaşlar, Sündüs Hobi Butik Instagram hesabım var. Oradan da takip edebilirsiniz. Orada da paylaşım yapacağım. Umarım güzel olur. İlk çekilişim, biraz heyecanlıyım. Kusura bakmayın. Hepinizi bekliyorum. Hepiniz katılın. Şansınızı arttırın. Bence çok güzel lifler örülmüş hazır. Katılmaya değer diyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Katılımlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar. Bu günlükte bu kadar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.